Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine arkadaşlar çanta sapı hazırladım gördüğünüz gibi. Ee, çok kolay bir örnek ve düzgün bir örnek arkadaşlar. Bunu birçok çantada değerlendirebilirsiniz. Ve iki tarafı da aynı görüntüde gördüğünüz gibi. Ben yapımında makrome ipi kullandım. Şöyle orta kalınlıkta. Ama her iple yapabilirsiniz arkadaşlar. Çantanızı ördüğünüz. iki buçuk numaralı da tığ kullandım. Yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle zincir çekerek başlıyoruz. üç tane zincir çektim. Tığımın başını doluyorum. Şöyle bakın, böyle alttan almıyoruz. Üstten tığımızın üstüne alıyoruz ipi ve ilk zincirimize batarak ilmeği çıkarıyoruz. Üçünü birlikte kapatıyoruz. Şöyle örgümüzü hemen çeviriyoruz. Tığımızın başını tekrar şöyle ipi üste atarak alıyoruz. Şöyle bakın, ilk battığımız yer onun ikincisi. İkincisine batarak ilmeği çıkarıyorum ve yine üçünü birlikte kapatıyorum. Başlangıcımız bu şekilde. Şimdi bundan sonrası bakın şuradaki üç ilmeğimiz var. Ona batarak çalışıyoruz. Hemen yine şöyle çeviriyorum. İpimi tığımın üstüne alıp şurada görünüyor bakın üç ilmek var. bir, iki, üç. İpimi çekiyorum. Çektikten sonra yine üçünü birlikte kapatıyorum. Tekrar çeviriyorum. İpimi tığımın üstüne alıyorum. Ve buradaki bakın bir, iki ve üç ilmeğimi tığıma alıp ilmeği çıkarıyorum. Ve yine üçünü birlikte kapatıyorum. Tekrar çeviriyorum. İpim tığımın üstünde ve şöyle bir, iki ve üç ilmeğimi yine alıp bir defada çıkardım. Üçünün içinden tekrar üçünü birlikte kapatıyorum. Modelimiz oluşmaya başladı. Çok kolay arkadaşlar. Ve fazla da esneme yapmayan bir model ama yine de biraz kısa tutarsanız biliyorsunuz örme saplar esneme yapabiliyor.
Şöyle çeviriyorum. İpimi üste alıp üçünü birlikte topladım ve tekrar üçünü birlikte çıkardım. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Şöyle bir kez daha yapıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, çok kolay bir örnek ve her iki tarafı da aynı. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Umarım beğenip benimle birlikte yaparsınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.